Büyük hanım.
Ha, geldin mi? Buldun mu yerlerini?
Buldum, buldum. İskenderun'da 3 güllük otelinde kalıyorlar büyük hanım.
Sen ama gözünde gördün değil mi?
He, Nimet oradaydı. Adnan Paşa'ma yemeği yedirmiş, uyutmuş, melek gibi yatıyordu.
Yavrum benim. Züleyha'yı gördün mü?
Yok büyük hanım, o yoktu. Odasına çıkmış, başı ağrıyormuş, kendini hissetmiyormuş. Nimet'e demiş ki sen Adnan Paşa'ya yemeğini yedir, yatır. Görmedim.
Anladım.
Büyük hanım benim haddime değil ama Adnan Paşa'm oralarda gördüm öyle sersefil. Yani nereye kadar otel köşelerinde kalacaklar? Gelin ne zaman diyeceksiniz?
Niye diyeyim? Ben gidin dedim mi ki gelin diyeyim? Allah aşkına sen de.
Orası öyle yani sizin gibi bir anaya da yap.
Ya tamam uzatma Allah aşkına. Hadi git işinin başına. Hadi git, git, git. Hadi işine bak. Ha Saniye. Ben biraz sonra şehir kulübüne gideceğim kızım hazırlanıp. Annem sana emanet tamam mı?
Olur hanımım, baş üstüne.
Ay vallahi bak nasıl sinirimi bozdu benim şimdi bu adam ya.
Kızım ne bu? Ha? Ne buranın hali? Her şeyi buraya atmışsın. Ben böyle mi öğrettim sana? Böyle mi yapıyorum ben? Şu hale bak. Aha, ağzına kadar dolmuş çöp. Çok yaşa.
Sen de gör abla.
Anacığım kime diyorum?
Ne dedin?
Ağzına kadar dolmuş çöp. Fadik git çöpü dök.
Ya abla bir sürü iş var. Şu soğan bitsin öyle dökerim.
Anacığım ben sana sonra dökersin demedim. Şimdi dök. Haydi. Çöp kokmuş mutfağım ya. Hele şuraların haline bak. Al şunu da. Hele afra tafra bak ya. Sanki ben dökeceğim çöpü. İyice ayaklar baş oldu ha. Kütürtetmeden ye şunu Gaffur, kütürtetmeden ye ya. Her ısırdığında yemin içiyorum beynim zonkluyor ha.
Ne oldu gene? Gene ne oldu ya? <laughs> Gene ne oldu? Sen niye sırıtıyorsun?
Demir Beyler ev tutacakmış.
Ne evi?
Ev işte. Kız şimdilik geçici ev tutacaklarmış. Demir Bey sonra villa yaptıracakmış saniye.
İyi. Villa?
Kız Nimet söyledi, Nimet. Züleyha da Demir Bey'imle Adana'ya gitmiş. Herhalde ev bakıyorlar ha.
Büyük hanıma niye söylemedin?
Salak mıyım? Niye söyleyeyim? Bırak dönecekler zannetsin.
Niye?
Ya saniye, Allah Allah. Büyük hanım villa yaptırdıklarını duyarsan ne olur?
Ne olur ya? Ne olur yani? Ha, ne olur?
Yahu büyük hanım Demir Bey'imin ağzından girer, burnundan çıkar, yine konağa getirir. Halbuki ev tuttuktan sonra zor.
Ay Gaffur sen hala bu meydan sana kalacak sanıyorsun he mi?
Evet. Burada benden başka ağa mı var? He?
Hak ettin bunu. Bunu hak ettin. Yani bir akıllanmadın gitti.
Hep otelde mi kalacaksınız?
Yok canım. Geçici bir ev bakıyoruz.
Nasıl geçici?
Demir villa yaptırmak istiyor. Oraya geçene kadar geçici bir yer işte.
Ciddi ciddi dönmeyi düşünmüyorsunuz yani.
Aa, Züleyha Hanımcığım, Nihal Hanım, merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız Berika Hanım?
İyi demek adetten olmuş. İyiyim, teşekkürler. Toplantıya geliyorsunuz değil mi?
Ne toplantısı?
Dernek toplantısı. Hünkar Hanım söylemedi mi yoksa? Az önce telefonla da görüştük ama.
Benim haberim yok Berika Hanım. Daha doğrusu biz artık evde kalmıyoruz.
Nasıl yani?
Evet, annemle oturmuyoruz artık.
Öyle mi?
Hı hı. Size iyi toplantılar ama. İyi günler.
Görüşürüz. Amma şaşırdım. Ha, dumura uğradı kadın.
Artık konakta oturmuyoruz. Başka bir eve çıktık dedi.
Aa, hayretler içerisindeyim.
Öyle mi?
Bir daha dönmeyecekler mi yani?
Kesin gibi konuştu ama.
Hiç aklım almadı. Hünkar Hanım nasıl böyle bir şeye izin verdi? Niye taşınmışlar? Sordunuz mu?
Ayol ben nasıl sorayım?
Geldi geldi.
Ay hanımlar geç kaldım. Ay.
Yok yok. Biz erken toplandık.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay, nasılsınız?
Siz nasılsınız? Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim.
Geçmiş olsun Hünkar Hanım. Büyük badireler atlattınız.
Ah, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok üzüldük, çok. Aslında 4 gün yattı Demir cezaevinde ama vallahi bana da Züleyha'ya da 4 yıl gibi geldi. Allah kimseye göstermesin.
Amin.
Amin.
Aman.
Amin, amin. Gerçi biz biliyorduk Demir Bey'in suçsuz olduğunu da savcı Bey'in titizliği işte.
Yani ben savcıya da hiç kızmıyorum. Adamcağız daha yeni tayin olmuş. <laughs> Demir'in kim olduğunu bilmiyor. Nasıl bir insan olduğunu bilmiyor. Bizi tanımıyor. Nasıl bir aile olduğumuzu bilmiyor. Öğrenir tabii. <laughs>
Züleyha Hanım nerede gelininiz? Katılmayacak bize herhalde.
Ay, çok rahatsız, rahatsız. Bugün ben gelmeyeyim anneciğim dedi. Bir dahakine gelecek inşallah.
Geçmiş olsun. Neyi var?
Üşütmüş. Yani havalar bir öyle bir böyle. Gençler de biliyorsunuz ince ince çıkıyorlar. <laughs> Ben de yatsın istedim, sağ olun.
Hünkar Hanımcığım, ben toplantıya gelirken gelinizle karşılaştım. Maşallah iyiydi. Hatta yanında Nihal Hanım da vardı.
Ay bak sen. Bak Allah aşkına bak, beni dinliyor mu bu kız ya? Bak hasta hasta sokağa çıkmış. Ne olacak bu gençler böyle? <laughs> Hay Allah.
Hünkar Hanım, konaktan taşındıklarını söyledi. Hatta yeni bir ev bakıyorlarmış.
Aa öyle mi? Niye taşındılar acaba Hünkar Hanımcığım?
<laughs> Berika. Ay vallahi yaşlandık. <laughs> Ay güzelim benim, yanlış anlamışsın sen. <laughs> Ay Berikacığım. Yok ayol yok. <laughs> Ben gönderdim ben. Şimdi bizim bu konak 100 yıllık ya. Her 10 yılda bir tadilat yaptırıyorum. Tam da şimdi zamanı tadilatın. Ama bebeğimiz de oldu. Çocuk rahatsız olsun istemiyorum. O yüzden de hadi anneciğim dedim, topla eşyalarını. Hadi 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 al kocanı da çocuğunu da doğru otele. İşte artık 3 ay mı sürecek bu tadilat? 6 ay mı bilmiyorum, ben de o tadilatı bitireyim diye uğraşıyorum. <laughs> Ay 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 canım benim. Ay Berikacığım vallahi yaşlandık. <laughs> Ay bir de benim için üzülmüş. <laughs> Ay canım arkadaşım. <laughs>
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.